Ya yeter ya aman. Al al uçuruyor da uçuruyor da ya. De uçuruyor da ya al al.
Ya bırak ya saçmalama.
Uçuruyor da ya yeter ya. Oğlum böyle şey ya yeter ya. Bu da yakacağım. Yeter ya lan bu ne ya? <laughs> Ulan ya başlayacağım ya.
İşte sürpriz ekibinden sizlere haftanın en bomba, en dinamit ve en uçurtan şakası. Yaptığı işlerden sıkılan şakacımız ufak bir kaza atlatınca ve bir de üstüne üstlük eşiyle kavga edince artık son çare olarak buralardan uçup gitmeyi kafasına koyuyor.
Yakayım mı ha? <laughs> Yakayım mı? <laughs>
Fakat buralardan uçup gitmek için ne otobüsü, ne arabayı, ne de uçağı kullanıyor. Ha bir de yolda sıkılmayayım diye yanına arkadaş arıyor.
Şeytan diyor ki bana, Ne duruyorsun, patlat gitsin.
Selamünaleyküm abi. Ya bir şey istesem, telefon cebimde de şu bileğimde bir hasar var. Çeviremiyorum. Sen bir çevirsen eşimi arasam olur mu? Telefon burada duruyor da. Ya bir kaza geçirdim ufak. De kavgalıyız bir de arayayım mı aramayayım mı? A Alo. Alo. Ee, canım e, şey bir şey söyleyeceğim ama meraklanma, tamam mı? Ee, ya küçük bir kaza geçirdim. Cama elim girdi arabada. Ee, hafif kesik. Hayır yani bir söyleyeyim falan dedim. Tamam üç dört gündür konuşmuyoruz ama ya, yalan yalan söylemiyorum. Gerçekten yalan söylüyorum. Bak abi de sağ olsun bir e, parkta tanıştık. O telefonu tutuyor. Telefonu tutacak elimde derman bile yok yani düşün. Nasıl inanmıyorsun? Hayır.
Ver ben konuşayım ya.
Bir şey söyle abi, inanmıyorum diyor ya.
Bacım, iyi günler. Alo, gerçekten yani bak burada arkadaş.
Kimsiniz siz?
Ben onun yanında yani o bana rica etti. Eli şeydi, sakattı, o yüzden eli kanamış.
Ben size niye anlatıyorum ki? Niye size konuşuyorum ki ben?
Bakın ben ben ne sizi tanıyorum ne hiç. Ben ne sizi tanıyorum ne hiç, tamam mı? Kime o? Ama o gerçekten yani doğrusunu söylüyor. Yani ben
Sağ ol abi ya.
ba, bacım, bacım bak gerçekten ben ne sizi ne onu tanıyorum ama ben
Ne diyor abi?
onu onu ben bilmiyorum yani o ikinizin arasında olan şey ama gerçekten Ama o, o konuda gerçekten haklı yani.
Ne diyor abi?
Ben kendi gözümle yani bana rica etti.
Sağ ol abi ya.
Ben ne onu tanıyorum ne o beni tanıyor.
Ya bak, bak bir şey söyleyeyim sana. Sen hiç o işlere karışma. O gereksiz. Çok gereksiz bir adam. Yalancının teki. Bırak boş ver ya, uğraşma. Ne yaparsa yapsın.
Onu siz, siz daha iyi bilirsiniz ama gerçekten o içinde bulunduğu durum doğru yani.
Affettim abi. Affettim diyor mu?
Yemin ederim ya. Ben namaz kılıyorum, beş vakit namaz kılıyorum. Bana rica etti. Ben ne tanıyorum ne hiç. İsmini de bilmiyorum. Bana rica etti. Doğru söylüyorum ya gerçekten. O, ona da yemin ederim.
Affetmiyor mu abi? Aff Affetmiyor muymuş abi?
Gerçekten de öyle bacım ya. Yani inanıp inanmama ama ben onu ne tanıyorum ne o tanıyor. İkimiz de yabancıyız. Bana oturdum, bana rica etti. Eli de, eli de yaralı yani.
Abi şey mi diyor yani affetmiyorum falan mı diyor? Bir sor abi affettim mi diyor ya.
Şimdi arkadaş diyor beni affetti mi etmedi mi onu rica etti.
Ya boş ver ya ya onu affetmeyeceğim ben ya. Sen git oradan boş ver. Bak bulaşma o adama. O adam pisliğin tekidir.
Uf.
Ama içinde bulunduğu durum gerçekten bu konuda yani anlayış gösterseniz daha iyi olur. Onu bilmiyorum artık. Neyse.
Tamam abi kapat ya yeter ya.
Daha iyi. Alo.
Söyle abi söyle, patlatacakmış kendini de.
Gerçek, gerçekten de öyle yani ha.
Patlatacakmış kendini de ya.
Yani o zaman gelin onu görün, karşılaşın, inanıp inanmayacağınızı daha iyi anlarsınız.
Peki abi bombaya patlatacakmış kendini de ya. Uçuracağım havaya ya. Uçuracağım alo.
Alo.
Ya yeter ya aman.
Ben ne?
Al al uçuruyor da uçuruyor da ya. De uçuruyor da ya al al.
Ya bırak ya, saçmalama.
Uçuruyor da ya yeter ya. Olur mu böyle şey ya? Yeter ya.
Eller bir şey almış şey yapıyor ya.
Allah'ım ya. <laughs> Ya ver abi sen ya ver ya ver ya.
Ya bırak ben gidin ben. Alo. Ben telefonu veriyorum.
Of.
Konuşacak mısınız onu?
Ver abi ver. Ya ver abi ver ya. Tamam yeter tamam patlatıyor da ya ver ya. <laughs> Ya ver abi gözünü seveyim ver şunu ya.
Ya bırak ya.
Ya <laughs> ulan ulan.
Ya benim başım geldi.
Ulan ya hayret bir şey. Bak affetmesin abi şöyle affetmesin ya. Oh.
Alo.
<laughs>
Abi. Ya bir iki kelime konuşun var ya. Vallahi benim hakkım ben nasıl nasıl de ya. Tamam.
Of ya of ya. Bu da vermiyor ya.
Bak sizinle konuşmak istiyor. Ha konuş ama adam akıllı. Bir daha da yani yaptığın hata şey yapma.
Sorun bendeydi tamam özür diliyorum sen. Tamam.
Ya hayır o yanlıştı. Gerçek o kadın benim arkadaşım değil ya. Ta- tanımıyorum ben onu bile. Ya yapma gözünü seveyim ya. Ya yapma ne olur yapma. Ya yeter hay hayatımdan bezdim senin yüzünden ya. Ya ne ne bezdim falan ya. Patlatacağım kendimi yeter ya. Aman yeter ya Allah Allah. Patlatalım abi gözünü seveyim beni patlat ya. Allah. Alo. Ee, canım bir şey söyleyeceğim ama şey yapma. Ee, çok endişelenme tamam mı? Ee, ya bir kaza geçirdim. Küçük hafif elimde bir sıyrık var gerçi de elim biraz tutamıyorum. Gerçek söylüyorum. Hayır haklısın tamam üç dört gündür kavgalıyız ama bak samimi söylüyorum. Abi de sağ olsun yoldan geçen. Yoldan geçen bir abi yardım etti. Bak vallahi bak gerçek söylüyorum.
İnanmıyorsa ben söyleyeyim ona.
Abi sen bir söylesene ben tanımıyorum onu da yardım ediyorum diye.
Alo. Ablacım şu anda arkadaşın eli çok kötü. Artık kaza geçmiş galiba. Ben de yoldan geçiyordum. Ben de yoldan geçiyordum. Yardımcı olur musun dedi. Ben şu anda yani ben nasıl size inandırabilirim ki? Ben size yemin edebilirim ki adam elini kaldıramıyor arkadaşın.
Ya boş ver, sen karışma, sen yürü git, boş ver. Tamam, boş ver.
Yemin ediyorum ya şu anda elle... Hayır ben o zaman yemin edeyim ben size. Tanımadım. Ben yoldan geçen bir vatandaşım.
İnanmıyor değil mi? Vay ana ya of.
Benim adım Fikret. Beni tanımazsınız. Ben ben yalan... Neyse tamam ben ona vereyim o zaman.
Ne diyor abi?
Ben niye yalan atayım ki size karşı?
İnanmıyor mu?
Tanımadım. Tanımadığım bir insan... Ay tanımadığım bir insan adına ben niye size yalan atayım ki durduk yerde yani? Niye yalan atayım ki ben size? Ben, benim size yalan borcum var. Yalan atmam yani, anladınız mı? Arkadaşınız şu anda kötü durumda.
Abi de inan inanmıyorsa da öldürür kendini de ya. Bu, bu kadar ciddiyim de yani.
Hayır diyor ki ben diyor eğer bana inanmazsa kendimi öldürürüm diyor öyle yani. Arkadaş
Uçururum, bombalarım, bir şey yaparım yani. Yeter ki inansın bana ya.
yani bilmiyorum siz...
A- affediyor mu abi? Etmiyor mu?
Hayır şimdi affediyor musunuz arkadaşımı?
Yok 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 yok, hiç hayatta olmaz. Mümkün değil, affedemem. Mümkün değil.
Etmiyor mu?
E nereden aldıklarını nereden biliyorsunuz ya?
Of of. Al bak ah yakarım yani. Ah ah.
Versene çakmağı ya. Çakmağı versene.
Ya yakmak ne olacak bundan ne olacak hocam ya.
Abi yani...
Ona inanmıyorsa da al abi lan al.
Bir dakika bir dakika.
Al. Gel abi gözünü seveyim gel ya. <laughs> Al. Al. Gel abi gözünü seveyim gel ya. <laughs> Yakacağım kendimi de. Al. Al bu şey. Bu da yakacağım. Yeter ya. Lan bu ne ya? <laughs> Ulan ya başlayacağım ya. <laughs> Of ya.
Ha konuş ama adam akıllı. Bir daha da yani yaptığın hata şey yapma.
Abi tamam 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 güzelim ya. Kapat tamam ya. Abi şuraya bir el sallasana ya. Şuraya bir el sallasana. T G R T sürpriz programı sana şaka yaptık. <laughs> Ulan ne adamsın ya.
Allah ne adamsın ya.